Emeklilikle ilgili geçtiğimiz günlerde şöyle bir haber paylaşmıştım. Bakandan bir açıklama geldi. Çok da konuşuldu bu konu. Yani sadece ben değil, birçok insan. Biliyorsunuz 2012. Kalkınma Planı açıklandı ve 12. Kalkınma Planı içerisinde bazı satır aralarında emeklilik yaşının yükseltilebileceği izlenimi yarattı bazı ekonomistlerde, bu konunun uzmanlarında ve evet dediler, böyle bir şey görünmüyor ama işte tamamlayıcı emeklilik sistemi ve BES ve tamamlayıcı emeklilik sistemi, yeni bir emeklilik sistemi getirmeye çalışıyorlar. PES, BES şimdiki sistem, ona ilaveten tamamlayıcı emeklilik sistemi diye TES diye bir şey getirmeye çalışıyorlar. Yine bir fon üzerinde çalışılması ama daha esnek bir fondan bahsediliyor ve o satır aralarında emeklilik yaşının da özellikle 2008 sonrası girişlerde yükselebileceği, yükseltilebileceği konuşuluyordu. Şimdi burada tabii insanlar bunu tartışmaya başladı. Ya emeklilik yaşı işte yükseliyor mu? Erkeklerde, kadınlarda 60-65 yaş gibi bir yaştan bahsediyoruz. Artık mezarda mı emekli olacağız diye. Bakandan bir açıklama geldi. Buna da inanmıyorum zaten de. Ama haber diye veriyorum size. Hiçbir şeylerine inanmıyorum. Bakandan emeklilik yaşı açıklaması geldi ve dedi ki 12. Kalkınma Planı falan bunları açıkladık ama dedi BES evet vesaire gibi şeyler, böyle bir yaşın yükseltilmesi söz konusu değildir dedi. Şu an için böyle bir söz konu yok. Söz konusu değil yaşın yükseltilmesi. Endişelenmeyin ama her şey olabilir. İnanmayın. <laughs> Yani mülakat dedi, olmadı. Sinan Ateş çözeceğiz dediler, olmadı. Depremde bak neredeyse artık yılına geleceğiz. Sorunlar hala da ızdırap verici bir şekilde devam ediyor, olmadı. Zeytin alanlarını kesip olmadık yerlere evler, konutlar yapıyorlar, bu da olmadı. Yani olmuyor da olmuyor. Zam yok diyorlar, zam yapılıyor. Bu da olmadı. Yani buna mı inanacağız şimdi? Bakan emeklilik yaşı yükselmeyecek dediği için ben şimdi bu bakana inanacağım. Bu kadar da çok erozyona uğramış bir siyasi kurum var karşımızda.